Herkese yeni bir vlogdan selamlar. Eve geldim. Çantamı bile daha bakın bırakmadım. Hemen dedim ki yeniden bir vlog başlangıcı yapalım. Beril ben, kanalıma ve videoma hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Şimdi işten geldik. Ay bir dakika şöyle bir oturayım ya bence. İşten geldik az önce. Bugün böyle gördüğünüz gibi az önce de böyle bir gösterdim size. Ofiste böyle bir mide bulantısı, hafif bir baş ağrısı falan derken böyle bir saçma bir olaya döndü halim. Böyle bir rahatsızlandım biraz. O yüzden dışarıda birkaç işimiz vardı halletmemiz gereken. Kaan'la onları hallettik falan derken anca işte gördünüz zaten. Eve geldik şimdi. O kadar acıktım ki midem kazanıyor. Spor vardı bugün. Spora da gidemedim. Biraz rahatsızlandım diye. O yüzden şimdi hemen bir duşa girelim. Kendimize gelelim. Sıcak bir çayla poğaça yiyelim. Bir önceki vlogumu izlediyseniz eğer göreceksinizdir. Poğaça ve keklerimiz var. Misafirlerimiz vardı, arkadaşlarımız vardı. Evde poğaçalarımız varken dedim ki başka bir şey yemeyeyim. Güzel bir kahvaltı gibi böyle yanına böyle peynir, zeytin falan koyup televizyon karşısında çay keyfi yapmayı planlıyorum. Şimdi bir duşa girelim. Biraz bakımlanalım. Şöyle bir günün yorgunluğunu atalım. Çay keyfinde akşam buluşalım arkadaşlar. Tam bir iş çıkış rutini olarak olsun bu vlogumuzda. Aralog vloglarına devam ediyoruz biliyorsunuz ki. Akşam iş çıkış rutinime hoş geldiniz. Şimdi önce bir şu saçımı bir toplayayım. Duş öncesi şu saçımı bir toplayayım. Makyajımı bir çıkartayım bence. Şimdi şöyle tacımı taktım. Şu Yves Rocher'in gördüğünüz bu yağı. Bu yağ çok güzel bir yağ. Makyaj çıkartıcı ve cildinizi temizleyici bir yağ olarak geçiyor. Ben şöyle hafif çalkalayarak elime parmaklarımı bir şöyle bir sıkıp çok az bir şekilde. Bu yağı hem bütün cildinize yapabiliyorsunuz. O şekilde böyle temizlediğiniz zaman böyle bu yağ hissi de bırakmıyor. Çok rahat bir şekilde cildinizden su yoluyla çıkartabiliyorsunuz. Benim kullandığım rimel suya dayanıklı bir rimel olduğu için suya dayanıklı makyajı bile her şeyi tak diye çıkartıyor ve çok güzel temizliyor cildi ve besliyor aynı zamanda, yumuşacık yapıyor. Bilginiz olsun. Şöyle. Ay bugün bir ara böyle bir tansiyonum düştü ofiste. Tam böyle akşam artık mesai bitimine doğru. Mide bulantısı, bir anda böyle bir midem bulandı.
Böyle bir ağrı girdi falan, böyle şey oldum, rahatsızlandım. Yoksa bugün aslında birlikte spora gidecektik. Spordayken de alacaktım sizi. Çekecektim ama maalesef bugün gidemedim. Kaan da kızdı, dedi ki dinlen biraz, yoruldun zaten, bir şey de yiyip içmiyorsun zaten dedi. Canım da bir şey istemiyor yemek. Sonra gittik, birkaç halletmemiz gereken işler vardı. Anneanneme falan birkaç bir şey bırakacaktık Karşıyaka tarafında. Onları hallettik falan. Anneme sonra geçtik. Anneme bıraktık. Halledeceğimiz, bırakmamız gereken şeyleri. Şimdi de eve geldik. Vallahi bir duşa gireceğim. Günün yorgunluğu anca bu şekilde geçer. Şimdi size tabii sohbet ediyorum diye ben bunu bu kadar uzun tuttum. Hemen bir kısa bir şekilde şöyle şöyle piş piş yapınca bile piş piş <laughs> yapınca bile hemen çıkıyor. Ben sohbet ediyorum sizinle diye şöyle güzelce yağı yedirdim. Bu kadar. Hem de çok şey, hem pratik hem çok bereketli bence bu. Şimdi güzel bir duş. Hadi bakalım. Duştan çıkıldı. Misler gibi olundu. Şu an çok keyifliyim. Yüzümü hemen size göstereyim, yaptım. Şu tonikle nemlendirdim. Bu tonik biraz diğer aldığım toniklere göre farklı birazcık. Çünkü bunun içerisinde anında matlık sağlayan pudralı bir tonik. Ben diğer aldıklarım makyaj temizleyici, cilt temizleyici diye hepsi bir arada olan tonikler alıyordum Yves Rocher'dan yine. Ama bunu bu sefer böyle farklı aldım. Bunun çünkü bir tek bu boyu var. Yani bu şekilde. Bu da kaç milimmiş hatta? 150 milim. Küçük bayağı ama bayağı faydalı. Çok küçük bir şekilde pamuğunuza döktüğünüz zaman bile çok güzel şekilde cildinizi temizliyor. Pudralı olması, bir de sadece cildi temizleyici, cildi tedavi edici özelliğe sahip olmasından dolayı bu toniği kullanıyorum bir süredir. Şu nemlendiriciden zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Aloe vera, L'Oreal'in aloe veralı nem terapisi. Ben bunu kendi cildime göre, normalden karmaya olan ciltlere göre olandan aldım. Gayet memnunum. Çok güzel bir şekilde cildimi böyle sakinleştirip hem böyle makyaj bazı olarak da hazırlıyor cildimi. Ben bundan bayağı memnun kaldım. Bitmek üzere, hatta belki ikinci kutusunu da alabilirim diye planlıyorum. Hemen size şunu da göstereyim. Tabii ki de duştan sonra özellikle kış dönemi inanılmaz cildim kuruyor. O yüzden bundan çok memnunum. Doğal bu şeyin zeytinyağlı dalanın sabunundan, sabun diyorum. Dalanın kreminden, vücut kremini kullanıyorum. Çok güzel. Kokusu hiç çıkmıyor. Hem de yumuşacık yapıyor cildi. Hem de daha böyle doğal içerikli olduğu için de hoşuma gidiyor bu tarz şeyler. Bilginiz olsun. Bir de bir şey daha göstereceğim. Geçen en sonki Yves Rocher alışverişimde bana saçımla ilgili bu şeylerden kullanıyorum. Hemen gösteriyorum bir saniye.
Benim kullandığım şampuanım bu. Bunu kullanıyorum. Bu şeyin daha önce de göstermiştim size. Sülfatsız şampuanlar bunlar. Bu kırılma karşıtı keratinli olanlarını da kullanıyorum. Ve keratinli kullandığım için de bu sene saçlarıma keratin yaptırmadım. Geçen sene bir tane vloguma çekmiştim keratin bakımını nasıl yaptığımı. Koray'a gitmiştim kuaföre. Çok ben bayağı faydasını gördüm. Bu sene de yaptıracaktım ama bu şampuanlar sayesinde buna gerek kalmadı. Hani size onu söyleyeyim. Saçlarımı bayağı yatıştırdı. Tülermesini, kabarmasını engelledi. Kurutuyorum ve çıkıyorum. Saçlarım böyle bayağı fönlü gibi oluyor. Gayet güzel şekil alıyor. Bu şampuanlara bence deneyin kendi saç tipinize göre olanları. Ben çok memnun kaldım. Bunu kullandım. Bir de bunun şeyi var. Sadece keratin bakımı olan şampuandan var. Bu zaten bitmek üzere artık, böyle dibine geldi. Diğer sefere onu alacağım. Bunu kullanıyorum şampuan olarak ama saçlarım böyle tararken açılması için de hani kırılmasın, çok dolaştığı zamanlarda böyle tararken kırılmasın diye böyle mor su, işte keratinli sulardan falan sıkarız ya. Yves Rocher'den geçen gün böyle bir saçla ilgili bir şey, birkaç ürün baktım. Bana oradaki arkadaş şunu tavsiye etti. Şöyle göstereyim size şu ürünü. Belki ekran fotoğrafı almak istersiniz. Bu kokusu çok güzel bu ürünün. Deneme boyu olarak verdi bana bunu. Bir deneyin dedi. Memnun kalırsanız büyük boyunu veririm size dedi. Bunu mutlaka alacağım. Kokusu inanılmaz güzel, tertemiz bir kokusu var. Ve saçları yumuşacık yapıyor. Avucuma çok azıcık alıp şu şekilde sürdüğüm zaman bile uçlarımı kırılma karşıtından, kırılmaya karşı da engelliyormuş. Ve çok rahat bir şekilde açıyor. Ve şampuanıma destekleyici olarak saça bakım yaptığı için de böyle çok memnun kalıyorum yani. Gayet gayet güzel. Kokusunun da gitmemesi ayrıca benim hoşuma gidenlerden birisi oldu. Saçı açmak için ve taramak için, ısıya karşı bakım için falan her şeye faydalı. Çok hoşuma gitti. Bunun mutlaka büyük boyunu alacağım. Deneme boyunu kullanıyorum şimdilik. Şöyle koyayım. Bu şekilde akşam duş sonrası bakımlarım da benim böyle. Şimdi bornozlarımı yıkayacağım. Makineye atayım şu bornozları. Beraber atalım hatta. Kaan'a çay koy demiştim. Hala bir şey yemedim. Çay koy demiştim. Umarım çay koymuştur. Şimdi gidip bakalım beraber. Koyamadıysa da belki bitki çayıyla falan bir poğaça kek falan yemeyi planlıyorum. Öyle. Şimdi çamaşırları şununla yıkayacağım. Bunun kokusu havlularda hem çok güzel oluyor hem de böyle tertemiz yapıyor. O kadar güzel ki bunu valla denemeyenleriniz varsa bence bu Perwoll'ün şeyi, çiçek cazibesi. Çok güzel kokuyor.
Yumuşatıcı olarak da şimdilik bunu kullanacağım. Bunun dibinde vardı. Yumoş'un badem kokusu çok güzel bu da. Lilium'unu da almıştım zaten. Ama bu da hemen bitirelim, hem bitmiş olsun. Bitti. Bunu da deneyin ama Lilium zaten favorilerimizden biri ama bu badem kokusu da çok güzel ve çok kalıcı, bilginiz olsun. Şimdi bunları yıkayalım. Açılsın bakalım. Ön yıkama yapmaya gerek yok. Tamamdır. Hızlıca da şöyle bir tepsi hazırladım vallahi kendime. Şöyle peynirli poğaça, zeytin. Ben kekle zeytin yemeye bayılırım. Biraz da şey koydum, Schweppes koydum yanıma. Pijamalarımı da giydim. Şimdi televizyonun karşısında keyif yapmaya gidelim hadi.
Düğünde bir sürü iş var. Hadi ben kaçtım.
Bir şeyler biraz hamurlarınızı çöpe atıyorsunuz. Bundan sonra ise şey salamı kabına Önce bir ıslak mendil al, biraz hamurunu sar ve bir gün bekletin.
Tamer.
Ertesi gün olacak.
Bitti mi çalışma?
Daha fazla
Şimdilik. Damla nerede?
Odasında oyun oynuyor.
<laughs> Günaydın. Günaydın. Kaan'ın kirli camından günaydın. <laughs> Biz işe gidiyoruz. Bugün günlerden ne? Cuma. Bakın bana beslenme çantası yaptı Kaan. Evde çerezlerimiz, bir de kuru yemişlerimiz, biraz da böyle kurutulmuş meyveler vardı. Onları böyle güzel bir kaba koymuş. Bana hemencik hazırladı. İş yerinde atıştırmalık. Günaydın aşk tellom.
Günaydın.
Biz de hazırlandık. Böyle gidiyoruz. Birazdan size ne giydiğimi gösteririm. Instagram'dan beni takip edenler şu anda ne giydiğimi ayna karşısındaki fotoğrafımdan <laughs> dolayı gördüler. Her gün fix ne giydiğimi gösteriyorum.
Millet de seni merak ediyor.
Bir tane ayna eve yaptırmam lazım ama. Çünkü evde böyle bir boy aynam olmadığı için kapının girişi, yani beni kameradan güvenlik her sabah izliyorsa diyorlardı bu sabah acaba Beril gene ne fotoğraf çekecek. Şu elbisemi giydim. Bu çantamı taktım. Bu çantama bayılıyorum. Çok güzel. Hem pratik hem böyle şey küçük. Hem de böyle taşıması, kullanması rahat. Hem de böyle şey olarak da güzel duruyor. Şu an ağzı açık tabii. Detaylı gösteririm size. Dün akşam <clears throat> yüzüm birazcık şiş gördüğünüz gibi. Akşamleyin valla o kadar midem bulandı ve o kadar rahatsızlandım ki. Bir dakika size şöyle biraz sileyim. Akşam dün zaten böyle karnım ağrıyor, midem bulanıyor falan demiştim ya. Böyle gece bayağı bir mide bulantısı yaşadım. <clears throat> Kötü oldum valla. Gece kalktım sonra nane limon falan yaptım. Bu sırada Kaan ne yaptı dersiniz? Uyudu. Duymamış beni. O kadar da gürültü yaptım aslında ama duymamış yani. Neyse. O yüzden yüzüm birazcık bugün şiş.
<clears throat> Şiş uyandım. Bugün biraz bol su tüketelim. Dün çünkü eve gelince poğaça falan yedim. Ben ne cesaretle yersin o kadar poğaçayı. Üstüne bir de çerez de yedim. Ben yani akşamın 9'unda. Midem tabii ki de kaldırmıyor benim böyle şeyleri. Kötü oldum. Neyse sabah iyiyiz. Gayet kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşe gidiyoruz. <clears throat> Size elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım ama galiba bu akşam videoyu yükleyemeyeceğim. Çünkü çok fazla bir şey yok. Yani çekebileceğim bir şey olmadı. Dün aslında birkaç işimiz vardı. Parfüm falan almaya gidecektim. Zara turu yaptıracaktım size. Beraber Zara'yı gezecektik falan. Gidemedik rahatsızlanınca. Ama bugün akşam kısmetse yani akşam iş çıkışı Serpil'lere gidiyoruz. Serpil ablacığıma. Onları da böyle beraber görmüş olursunuz. Hem bakalım neler hazırlayacak bize. Böyle birlikte güzel güzel sohbet ederken size onları da çekip öyle kapatayım istiyorum bu vlogu. Öyle günlük bir vlog ve aralog serisine devam ediyoruz. İşe gidiyoruz şimdi. İşe gittiğim zaman yine açarım. Birlikte bir makyaj yaparız, bir kahve falan içeriz. Öyle. Biz işten çıktık. Ya ben çıktım daha doğrusu işten. Şimdi Serpil Toş'umuza gidiyoruz. Beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Demet birazdan çeker. Çok güzel çiçek almış annemler Serpil ablaya. İlk defa şimdi evine gideceğiz. Evet. Çiçeklerimizle gidiyoruz Serpil Toş'a. <laughs> Hadi gelin ayna işte bir bakayım size. Hadi çıkın gari.
Nasıl güzel böyle insana bir
İki gece kaldı.
Ay Serpil Toş neler
şey.
Çok inşaat Emine teyze
hazırlamış ya.
Öyle mi?
ya.
Otel inşaatı mı?
İnşaat var çok.
Ay çok teşekkür ederim çiçekler için.
Her yer inşaat Emine teyze. Ay çok güzel yılbaşı çiçeği.
Canım. Sen bir çiçeksin ama.
Çok güzel oldu. Serpil abla çok yakıştı ya.
Yakışmış ya.
Nereye koyayım bunu ya?
O da Ben bakayım üç tabaklarına falan. Salata tabaklarına.
Hiç değişmemişiz. Değişecek miydik? Ne yapalım?
Afiyet olsun.
Ev taşındık diye değişecek miyiz yani?
Ne aldın?
Bu mu?
Gün tabağı bana iyi gelecek, yaralarımı saracak.
Ha? Ya.
Bence bunları vloglamalısın.
Sen ne alıyorsun?
Yok, Karaca'dan aldım.
Fasulye ne bu?
Ha, BİM'den aldıklarım bunlar değil.
Ne bu? Fasulye şey değil mi?
BİM'den o şeyler ya.
Şimdilik ben tuzlular alacağım önce, tatlıları sonra
Onlar farklı.
Evet, sunumlar
alacağım.
Evet canım.
geldi.
Ben yemek getirdim aslında.
Ev şahane. Bakın şimdi size Serpil ablanın mutfağını göstereyim.
Ortam şahane. Yemek yapayım ben hemen kafamda senden konuş.
Mutfağı çok güzel.
Çıktı. Hadi yürü.
Tamam geliyorum, durun.
Çabuk git. Ne yapıyorsunuz? Bekle be. O ne? Bak buraya, bir de buraya bak. Bu daha aydınlık çıktı.
YouTube'una koyacak.
Say cheese. Dur bakayım bir de selfie deneyeceğim ama selfie nasıl olur dur bakayım.
Yukarıda insan var mı?
Çok şükür elhamdülillah.
Sehpaya
Zarar vermez.
Dilimin ucu yandı biberden.
Şöyle
İnsanlar çık bakayım. Rimel sürdüm, akacak şimdi.
böyle bir kaynaşın, şöyle biraz daha yaklaşın, kaynaşın. Bakın çıkmayan varsa söyleyin.
Kaynaş, kaynaş. Aşkına bak, aşkına bak.
Ben göremiyorum ki gözlüksüz.
Ama arkadan başladım gülmeye.
<laughs> Komşunun kocası.
Ev temizliyor.
Görüşürüz.
Daha çok
Nazım.
Ayakkabımızı giyelim böyle güzel.
Ne yapıyor?
Ben
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Evimden çıkarken paspasını mı çıkıyor? Yok.
Hadi servisçiler.
Hadi servisçiler, hadi görüşürüz. Hadi teşekkür ederiz her şey için, görüşürüz. Ve sonunda evdeyim. Gördüğünüz gibi evimize geldik. Şu kapıyı kapatayım da Kaan televizyon izliyor. Rahatsız etmeyeyim onu. <laughs> Vallahi o kadar güzel ve o kadar eğlenceli, çok keyifli bir geceydi. Serpil ablalarla bizim kadınlar ekibi diyoruz. Arkamı şöyle alayım, ütü masası gözükmesin arkamda. Bizim kadınlar ekibi diyoruz. O kadar güzel eğlendik ki çok uzun zamandır görüşmemiştik. Biz resmen böyle komşuluğu dibine kadar yaşayan bir komşuluk bölüm yani şeyinden geldik böyle <laughs> bölgesinden geldik diyelim. Çünkü herkesin kendi eviydi. Herkes yıllarca birbirinin evliliğini, çoluğunu, çocuğunu, torununu görmüş bir şekilde hayatını sürdürdü bugüne kadar. Ta ki İzmir depremine kadar hepimiz taşındık farklı farklı yerlere ama bizim bu kadınlar ekibi yani Serpil. Şarj bitti. Vallahi şimdi şarja taktım hemen. Çok fazla şeyi bölmeyeyim, videoyu bölmeyeyim diye. Böyle şu karşı gibi böyle çok tatlı komşularımızla büyüdük. Bizi böyle kendi kızları gibi görürlerdi hep. Böyle yani bebekliğimizi, çocukluğumuzu, gençliğimizi, her şeyimize şahit olmuştuk birbirimizin. O yüzden böyle çok keyifli ve çok kıymetliydi. Bu akşam da uzun zamandır böyle görüşmediğimiz için çok keyifli geçti. Parça parça ara ara size de göstermeye çalıştım. Çok güzel şeyler hazırlamıştı Serpil ablacığım. Vallahi şahane şeyler hazırlamış. Bir güzel yedik, çay keyfi yaptık, sohbet ettik falan derken çok güzeldi. Çok fazla uzatmıyorum. Şimdi bu videoyu kapatmadan önce de bu hafta yapmış olduğum iki tane parça alışverişim vardı. Aslında size bu ay yani ay içerisinde ara ara böyle alışverişler yapıyorum. Arka fonum bu ara biraz dağınık olabilir ya. Şimdi toparlarız birazdan. Yani parça parça yapmış olduğum alışverişler oluyor aslında. İşte atıyorum çanta, ayakkabı, babet. Aynen ayakkabı da aldım mesela. Onu da göstereyim size şimdi. Çanta, bir tane elbise, bir tane çok güzel bir ayakkabı aldık. Size onları göstermek istiyorum. Hemen bir toplayayım şuraya onların hepsini getireyim. Size onu gösterip bu videoyu böyle bu şekilde kapatalım. En azından hem yani günlük bir vlog olduğu için, her gün günlük vloglar çektiğim için çok fazla içerik olmasa da en azından yaptığım alışverişlerle ilgili link bırakırım. Size bir fikir olur. Belki hoşunuza giderse bakmak istersiniz diye düşündüm. Bu videonun içerisinde bir tane de böyle bir şey katayım istedim. Öyle hemen bir toparlayayım. Hemen açıyorum size. Bu üç parça ürünü size hemen göstereyim yapmış olduğum. Bu çantama kadınlar bugün bayıldılar. Şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde tam modelini görün diye şöyle alttan tutayım. Bakın bu tarz bir çanta. Bu bir markanın çantasının neredeyse birebiri gibi. Tamamen deri. İçerisinin şeyi de böyle küçük durduğuna bakmayın. Bence çok geniş. İçinde mesela benim cüzdanım, kameranın işte birkaç tane parçası falan her şey sığıyor. Taşıması gayet rahat. Hem şık hem spor. Mesela ben bunu eşofmanlarla bile çok güzel kombinlerim. Şu yan tarafında askılıkları olan bir çanta. Siyah renk tercih ettim. Bunun renkleri de vardı. Ben böyle siyah olsun dedim. Her şeyi giyerim diye. Çok hoşuma gitti. Bu çantayı Meral Özgenç butikten aldım. Benim zaten yapmış olduğum alışveriş genelde butikleri, Instagram butikleri olduğu için hep aynı yerlerden yapıyorum alışverişimi. Bu çantayı oradan almıştım. Size bakabilirsiniz. Renkleri var. Linkini aşağıya bırakacağım zaten.
Bu böyle dursun. Bu da bugünkü aldığım siyah elbisem. Bu sırt bölümü. Sırt bölümü şu şekilde çapraz geliyor. Her yer açıkta çok kare bir sırt dekoltesi var. Şöyle triko kumaşında ince bir kumaşı var elbisenin. Uzun kollu. Şöyle düz basic bir elbise aldım. Boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani diz üstünde ama çok böyle tam yerinde yani bir elbise. Ben bunu large beden olarak aldım. Standart genelde satılıyor bu tarz elbiseler ama bedenliydi bunlar. Large alıyorum ben bu tarz elbiseleri. Ekstra dar şeyler giymekten çok hoşlanmadığımdan dolayı yapışsın istemiyorum. Ki iyi ki de large almışım. Yani tam oldu üzerime. Hani bir tık böyle hafif böyle bir yani nefes almaya da yerim olsun diye iyi ki de bir beden büyük almışım. Bir iki beden. Böyle bir elbise aldım. Bunu da Purple by Bound'dan aldım. Linkini yine bırakırım aşağıya bulursam. Hoşuma gitti. Gayet hem şık hem spor, her şeyle çok rahat kombinlenebilecek bir kurtarıcı bir parça elbise. Ve gelelim bu ayakkabılarıma. Bakar mısınız ya? Bu sene bu ayakkabılar çok moda. Bir markanın daha var bu tarz ayakkabılarından. Onlardan görmüştüm. Böyle kombinlerken falan çoraplarla, eşofmanlarla, özellikle böyle kot pantolonlarla falan bayağı güzel oluyor yağmursuz havalarda. İçi böyle tamamen kürklü. Şurada zaten bir şeyi var, tokası var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz kendiniz şeyini, işte sıkma derecesine göre. Hem şık hem spor, o kadar hoşuma gitti ki bunun böyle leopar desenleri falan da vardı. Bu ayakkabının bir özelliği de hem evde hem dışarıda giyebileceğiniz tarzda üretilmiş. Tabanı falan bu şekilde olduğu için de hani ev ayakkabısı olarak da kullanabileceğiniz bir bence model. Bu modeller bu sene çok trend zaten. Hani bilginiz olsun, hoşunuza gidiyorsa özellikle böyle eşofmanlarla, elbiselerle falan çok şık ve çok güzel duruyor. Çok tarz duruyor en azından. Benim hoşuma gittiği için bunu Nişantaşı Shoes diye bir butik var. Benim birkaç tane daha ev babetim var bunun gibi böyle tüylü. Instagram'da belki görüyorsunuzdur, hatırlarsınız. Onları da buradan almıştım. Çok memnunum. Dışarıda evde de giyebileceğiniz tarzda babetler, ayakkabılar yani diyeyim. Böyle bir ayakkabı aldım. Çok böyle beğenerek ve severek giyiyorum bunu. Çok rahat. Bu hafta yağmur yoktu İzmir'de. 2-3 kere falan giydim hatta böyle siyah, beyaz pantolonlarımda falan. Hem şık hem tarz duruyor. Aklınızda olsun. Bu üç parçanın linkini aşağıya bırakırım zaten size. Bakmak isterseniz o sayfaları da inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben gayet de memnunum. Çok hoşuma giderek yaptığım alışverişler oluyor bunlar. Ben daha çok genelde Instagram butiklerinden alışveriş yapıyorum zaten. Yani Trendyol'dan yaptığım hani parçalar oluyor ama böyle sürekli link vereyim, linkler, işte indirimler, Trendyol uygulamalarında anlaşmalar, şöyle öyle bir olayım yok maalesef ki. O yüzden böyle genellikle de denediğim, beğendiğim, sevdiğim tarzı şeyleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu zaten hoşuma gidiyor. Böyle birbirimizden fikir alışverişi yapmak bence güzel bir şey olur diye düşünüyorum.
Bence artık bu vlogu burada kapatalım. Çok fazla uzatmak istemiyorum bu tarz böyle günlük vlogları. Aralog şeklinde çekiyorum zaten biliyorsunuz ki. Yine çok keyif alarak çektiğim bir vlog oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız, eğlenirsiniz ve beni seversiniz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimlerinizi de açmayı, diğer videolarımdan haberdar olmak için unutmayın, olur mu? Aklımda çok güzel video ve içerik fikirleri var. Sizlerle böyle bol bol paylaşıp çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Umarım size böyle enerjim, motivasyonum ve keyfim geçiyordur diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer vloglarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşürüz.